Hayatında hiç olmayan bir şey için günlerce kaygılandığın oldu mu? Henüz yaşanmamış bir olay yüzünden geceleri uykusuz kaldığın. Belki bir iş görüşmesini, belki sınav sonucunu, belki de bir ilişkinin geleceğini defalarca kafanda kurup kurup yıktın. Ortada hiçbir şey yoktu ama zihnin sanki bir savaş alanına dönüşmüştü. İşte bu modern dünyanın en görünmez zinciri, anksiyete. Anksiyete yani kaygı, aslında hepimizin içinde var olan bir mekanizmanın aşırıya kaçmış halidir. Beynin bizi tehlikeden korumak için geliştirdiği alarm sistemi artık sürekli çalar. Tıpkı bir yangın olmamasına rağmen sürekli öten bir alarm gibi. Sonunda tükenmiş hissedersin, enerjin biter ama hayatında somut olarak hiçbir şey değişmez. Bu yalnızca senin yaşadığın bir durum değil. Dünyada milyonlarca insan aynı kaygıların esiri. Sokakta yürüyen yüzlerden, sosyal medyada gördüğün paylaşımlara kadar aslında herkes kendi zihninde görünmez savaşlar veriyor. Ve işin en acı tarafı, bu savaşların çoğu gerçekte hiç yaşanmamış olaylar için yapılıyor. Marcus Aurelius'un sözleri tam da bu noktada bize yol gösteriyor. Gelecek seni kaygılandırmasın, çünkü sen onu bugünden karşılayacaksın. Henüz gelmemiş bir an için bugününü harap etmek, ömrünü peşin peşin tüketmek değil midir? Bu videoda birlikte anksiyeteyi derinlemesine ele alacağız. Anksiyetenin ne olduğunu, modern toplumda nasıl büyüyen bir sorun haline geldiğini, psikolojinin bize neler söylediğini ve stoacıların bu görünmez zincirleri nasıl kırdığını öğreneceğiz. Ve en önemlisi, senin kendi zihninin efendisi olmanı sağlayacak pratik çözümleri keşfedeceğiz. Ama başlamadan önce senden küçük bir ricam var. Eğer bu kanalın büyümesine destek olmak istersen, şimdi abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi deneyimlerini paylaşmayı unutma. Çünkü senin desteğin olmadan bu yolculuk eksik kalır. Destek verdikçe birlikte daha çok insana ışık olabiliriz. Şimdi gel, zihninin zincirlerini kırmak için ilk adımı atalım. Anksiyete nedir? Önce bunu netleştirelim. Çünkü çoğu zaman kaygı ile korkuyu birbirine karıştırıyoruz. Korku, somut bir tehdide verilen tepkidir. Karşında bir köpek havlıyorsa, yolda araba hızla sana doğru geliyorsa korkarsın. Ama anksiyete farklıdır. Henüz ortada olmayan, belki de hiç olmayacak ihtimallere karşı duyulan tedirginliktir. Yani gerçek bir tehdit yoktur ama zihin tehdit varmış gibi alarm verir.
Kaygının aslında sağlıklı bir tarafı da vardır. İnsanlık tarihine bakarsak, kaygı bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Atalarımız ormanda yürürken her çıtırtıya kulak kesilmese, her hareketi tehdit gibi algılamasa, belki de hayatta kalamazlardı. Kaygı dikkatini artırır, seni tehlikeye karşı hazır tutar. Sınav öncesi duyduğun hafif kaygı seni çalışmaya motive eder. Bir sunum öncesi çarpan kalbin seni daha dikkatli yapar. Ama işte sorun şurada başlar. Kaygı, işlevini aşıp sürekli hale geldiğinde. Gerçek bir tehdit olmadığı halde alarm çalmaya devam eden bir siren gibi. Sürekli kontrolsüz ve yıpratıcı bir kaygıya dönüştüğünde artık seni korumaz, seni tüketir. Uykularını böler, enerjini emer, ilişkilerini bozar. Bunu basit bir hikayeyle düşün. Bir öğrenci sınavdan bir gün önce kaygılanır. Ya yapamazsam diye düşünür, biraz daha çalışır, geceyi verimli geçirir ve ertesi gün sınava hazırlanmış olur. Bu faydalı kaygıdır. Ama aynı öğrenci haftalarca, aylarca ya başarısız olursam, ya herkes bana gülerse diye uykusuz kalırsa, işte bu artık fayda değil, yıkımdır. Zihni o kadar yorulur ki sınav günü geldiğinde aslında gücünü çoktan kaybetmiştir. Anksiyete tam olarak budur. Seni hayatta tutmak için yaratılmış bir mekanizmanın yanlış zamanda ve yanlış dozda devreye girerek seni esir alması. Ve Stoacıların dediği gibi, asıl tehlike olayların kendisi değil, onlara yüklediğimiz anlamdadır. Bugün anksiyete yalnızca bireysel bir mesele değil, modern toplumun ortak bir yarası haline geldi. Çünkü yaşadığımız çağ kaygıyı besleyen sayısız uyaranla dolu. Sabah uyanır uyanmaz elimizi telefona uzatıyoruz. Sosyal medyada herkesin mutlu, başarılı ve kusursuz hayatlarını görüyoruz. Ama o paylaşımlar aslında bir vitrinden ibaret. Sen kendi hayatındaki eksikleri bu vitrindeki sahte mükemmellikle kıyasladığında zihnin sürekli ben yetersizim fısıldıyor. Ve işte bu kıyaslama modern kaygının en güçlü tetikleyicilerinden biri. Ekonomik belirsizliklerde cabası. İşsizlik oranları, geçim sıkıntısı, yarının ne getireceğini bilmemek, bütün bunlar toplumsal bir kaygı dalgası yaratıyor. İnsanlar yalnızca kendi hayatlarını değil, içinde bulundukları toplumun geleceğini de sorguluyor. Bu da kolektif bir huzursuzluk halini besliyor. İlişkilerde de aynı tabloyu görüyoruz. Ya beni terk ederse, ya aslında beni sevmiyorsa, ya başkasını seçerse düşünceleri.
Aşkın ve dostluğun içinde bile kaygı kendine yer buluyor. Oysa ilişkilerin en büyük temeli güven iken, anksiyete bu zemini sürekli sallıyor. Bilimsel veriler de bu gerçeği doğruluyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre son on yılda anksiyete vakaları dünya genelinde ciddi şekilde arttı. Özellikle genç kuşaklarda sosyal medya kullanımı ve ekonomik belirsizliklerle paralel olarak kaygı bozukluklarının oranı yükseldi. Yani mesele sadece bireysel bir duygu değil, çağımızın ruhunu zehirleyen bir salgın haline gelmiş durumda. Stoacılar binlerce yıl önce şunu söylüyordu: Kaygının kaynağı dış dünyada değil, zihnindedir. Ama modern toplum dış dünyadaki tetikleyicileri o kadar çoğalttı ki artık zihnimiz sürekli alarmda kalıyor. İşte bu yüzden bugün anksiyeteyi anlamak yalnızca bireysel huzur için değil, toplumsal huzur için de bir zorunluluk. Anksiyeteyi anlamak için önce zihnin işleyişine biraz yakından bakalım. Beynimizde küçücük ama çok güçlü bir bölge var. Amigdala. Onu bir alarm sistemi gibi düşünebilirsin. Görevi tehlikeyi fark edip seni korumak. Diyelim ki ormanda yürüyorsun ve karşına bir yılan çıktı. Amigdala anında devreye girer, kalbin hızlanır, kasların gerilir, beynin seni iki seçenekle baş başa bırakır. Savaş ya da kaç. Bu, doğanın bize verdiği hayatta kalma mekanizmasıdır. Ama modern hayatta işler biraz değişti. Bugün karşımıza çıkan tehlike genellikle bir yılan ya da vahşi hayvan değil, sınavlar, iş görüşmeleri, gelecek kaygısı ya da başkalarının hakkımızda ne düşündüğü. Amigdala yine alarm çalıyor, beden yine aynı tepkileri veriyor ama ortada gerçek bir tehlike yok. Yani zihnimiz olmayan düşmanlarla savaşa giriyor. Bir de anksiyeteyi daha da besleyen bir mekanizma var. Ruminasyon. Yani aynı düşünceyi defalarca zihinde döndürmek. Ya başarısız olursam, ya reddedilirsem, ya hata yaparsam. Bu sorular zihninde dönüp dolaştıkça aslında amigdala sürekli yeniden tetikleniyor. Bu da bedeni hiç kapanmayan bir alarm durumunda bırakıyor. Modern psikoloji ve nörobilim araştırmaları bu durumu açıkça ortaya koyuyor. Kaygı, beynin dikkatini daraltıyor. Yani zihnin tek bir olumsuz ihtimale kilitleniyor ve alternatif çözümleri göremez hale geliyorsun. Ayrıca sürekli aktif olan bu alarm sistemi kortizol gibi stres hormonlarını yükseltiyor.
Uzun vadede bu yalnızca ruhsal değil, bedensel sağlığı da etkiliyor. Uyku bozuklukları, sindirim sorunları, bağışıklık sisteminin zayıflaması. Stoacılar tam da bu noktada bize şunu öğretir. Tehlike zihinde büyür, gerçekte değil. Yani kaygının kökünde çoğu zaman dış dünyanın olayları değil, bizim onları nasıl yorumladığımız vardır. Ve bu gerçeği fark etmek, zinciri kırmanın ilk adımıdır. Stoacılar, anksiyeteyi modern psikolojiden çok önce çözümlemeye başlamışlardı. Onlara göre bizi kaygıya sürükleyen şey, dışarıda yaşanan olaylar değil, o olaylara dair zihnimizde kurduğumuz yargılardır. Epiktetos bunu çok net ifade eder. Bizi kaygılandıran şey olaylar değil, onlara dair yargılarımızdır. Bir düşün, yarın bir sınavın var. Sınavın kendisi sadece bir olaydır. Ama sen zihninde ya yapamazsam, ya başarısız olursam, ya herkes benimle alay ederse diye senaryolar kurmaya başlarsın. İşte anksiyeteyi büyüten tam da bu yargılardır. Olayın kendisi değil, senin ona yüklediğin anlam seni tüketir. Marcus Aurelius da günlüklerinde aynı noktaya sık sık değinir. O, belirsizlik üzerine şöyle yazar. Gelecek seni kaygılandırmasın çünkü sen onu bugünden karşılayacaksın. Yani geleceğin getireceği olaylara dair kaygılanmanın hiçbir faydası yoktur. Çünkü gelecekte olacak şeyleri bugünden çözemezsin. Bugün yapabileceğin tek şey bugünü yönetmektir. Stoacılar için kaygının kökeni aslında tek bir noktaya dayanır. Kontrol edemediğimiz şeylere bağlanmak. Başkalarının ne düşüneceğini, yarın hava durumunun nasıl olacağını, ekonominin nereye gideceğini biz belirleyemeyiz. Ama işte tam da bu bilinmezlik zihnimizi kemirir. Çünkü biz kontrol edemediğimiz şeylere kontrol aramaya çalışırız. Stoacılık burada devrim niteliğinde bir çözüm sunar. Elinde olmayanı bırak, elinde olana odaklan. Çünkü anksiyeteyi azaltmanın yolu, kontrol edemediğin ihtimalleri zihninde büyütmek değil, kontrol edebileceğin bugünkü adımlara odaklanmaktır. Stoacılığın en güçlü ve en basit aracı kontrol ayrımıdır. Epiktetos'un en temel öğretisi şudur. Bazı şeyler senin elindedir, bazı şeyler değildir. Ve aslında anksiyetenin büyük kısmı senin elinde olmayan şeylere zihnini tüketmenden doğar. Bir düşün, bir toplantıya gidiyorsun ve trafik sıkıştı. Saat ilerliyor, gecikiyorsun. Zihninde panik başlıyor. Ya patron kızarsa, ya işler kötüye giderse. Oysa dikkat et, trafiği açmak senin elinde mi? Hayır. Başkalarının ne düşüneceği senin elinde mi? Hayır. Senin elinde olan tek şey o anki tutumundur.
Derin bir nefes almak, patronuna gecikeceğini haber vermek, zamanı verimli değerlendirmek, bunlar senin kontrolünde. Stoacılar bize şunu hatırlatır. Kontrol edemediğin şeyleri bırak, edebildiğin şeylere odaklan. Çünkü kontrol edemediklerin üzerine kafa yormak, suya yazı yazmaya çalışmak gibidir. Enerjini boşa tüketir. Ama kontrolünde olanlara odaklandığında zihninde anksiyetenin kökünü kesmeye başlarsın. Bunu günlük hayatta bir pratikle deneyebilirsin. Her kaygılandığında kendine sor, bu kaygı benim elimde mi, değil mi? Eğer cevap hayır ise bırak gitsin. Eğer evet ise hemen küçük bir adım at. Çünkü kaygı düşünerek değil, harekete geçerek çözülür. Ve işte bu küçük farkındalık seni zihninin kölesi olmaktan çıkarır. Çünkü artık sen kaygılarını seçmeyi öğrenmişsindir. Stoacılar bize çok güçlü bir hakikati hatırlatır. Şimdi dışında hiçbir şey gerçek değildir. Bu Marcus Aurelius'un sözü, anksiyeteyi anlamak için adeta bir pusuladır. Çünkü kaygının büyük kısmı ya geçmişte yaşadığın bir olayın yankısıdır ya da gelecekte yaşanabilecek ihtimallerin hayaletidir. Oysa geçmiş artık yok, gelecekse henüz gelmedi. Gerçek olan tek şey bu andır. Bir düşün, gece yatağına uzanıyorsun. Gün bitmiş, herkes uyumuş. Ama sen hala birkaç gün önce yaptığın bir konuşmayı kafanda tekrar ediyorsun. Ya da yarın olacak bir toplantıyı defalarca zihninde canlandırıyorsun. Bedenin yatağın içinde ama zihnin ya geçmişin hapishanesinde ya da geleceğin sisli koridorlarında dolaşıyor. İşte anksiyetenin gizli tuzağı tam burada, seni şimdiden çalmak. Modern psikolojide bu noktada stoacılıkla buluşur. Bugün mindfulness olarak bildiğimiz farkındalık pratiği, stoacıların anda kalma öğüdünün modern karşılığıdır. Araştırmalar gösteriyor ki, düzenli nefes egzersizleri ve dikkati şimdiye getirmek kaygıyı azaltıyor, kalp ritmini dengeliyor ve zihni sakinleştiriyor. Şimdi gel, birlikte basit bir mini pratik yapalım. Derin bir nefes al, ciğerlerini tamamen doldur. Yavaşça ver. Bir kez daha yap ve bir kez daha. Üç nefes sonra şunu fark edeceksin. Zihnin geçmişin gölgelerinden ve geleceğin belirsizliğinden bir anlığına kurtuldu. Çünkü nefes sadece şimdi de vardır. Unutma, huzur hep bugündedir. Kaygı seni ne kadar sürüklerse sürüklesin, gözlerini kapatıp nefesini dinlediğinde yeniden bugüne dönebilirsin. Ve aslında özgürlük de tam burada başlar. Stoacılar, anksiyetenin panzehrini binlerce yıl önce bulmuştu. Buna premeditatio malorum, yani kötülükleri önceden düşünme pratiği derlerdi.
Kulağa karamsar gelebilir ama aslında bu yöntem zihni özgürleştiren bir alıştırmadır. Çünkü insanı en çok sarsan şey beklenmedik olandır. Oysa sen zihninde olası kötü senaryoları önceden canlandırırsan, gerçek geldiğinde panik değil, hazırlıkla karşılayabilirsin. Düşünsene, bir iş görüşmesine gideceksin. Günlerce ya soruları bilemezsem, ya rezil olursam diye kendini yiyorsun. Oysa stoacı bir bakış açısıyla şöyle dersin: en kötü ne olabilir? Belki işi alamam. Ama bu benim değerimi azaltmaz. Başka fırsatlar çıkacak. Ben elimden geleni yapacağım. İşte bu hazırlık seni kaygının zincirlerinden kurtarır. Marcus Aurelius şöyle der: bir şeyin olmasını beklediğinde onun seni yıkmasına izin vermezsin. Yani zihin kötülüğü önceden tattığında onun ağırlığı azalır. Tıpkı soğuk suya yavaş yavaş alışmak gibi ruhun da zorluklara alışır. Modern psikoloji de bu yöntemi destekler. Bugün exposure terapi, yani kademeli maruziyet terapisi, kişinin kaygılarını önce zihinde, sonra kontrollü ortamlarda canlandırarak onları yönetmesini sağlar. Zihin tekrar tekrar aynı senaryoya hazırlanır ve sonunda korkunun etkisi kaybolur. Bunu küçük bir egzersizle uygulayabilirsin. Kendine şu soruyu sor: en kötü ihtimal ne olabilir? Sonra bu senaryoyu zihninde kısa bir süre canlandır. Ve ardından kendine şunu söyle: buna rağmen ben hayatta kalırım, yoluma devam ederim. İşte bu basit ama güçlü teknik, anksiyeteyi bir dev olmaktan çıkarır, onu küçücük bir gölgeye dönüştürür. Unutma, gerçek kaygıdan değil, beklenmedik olanın şokundan doğar. Sen zihnini hazırladığında hiçbir şey seni kolay kolay yıkamaz. Stoacılara göre mutluluğun tek gerçek kaynağı erdemli yaşamaktır. Çünkü dış dünya senin elinde değildir. İnsanlar seni eleştirebilir, şartlar değişebilir, hayat beklemediğin sürprizler çıkarabilir. Ama senin elinde olan tek şey vardır: nasıl davranacağın. Stoacılar bize şunu hatırlatır: bir insanın değeri başına gelenlerde değil, verdiği tepkilerde gizlidir. Kaygı genellikle kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmaktan doğar. Oysa sen dikkati kendi eylemine çevirdiğinde zihnin özgürleşir. Düşünsene, bir lider düşün. Her gün eleştiriliyor, hakkında dedikodular yapılıyor, sürekli engeller çıkarılıyor. Ama o kişi doğru bildiği yoldan şaşmıyor, adaletli kararlar almaya devam ediyor. Çünkü onun pusulası başkalarının onayı değil, erdem. Ve bu sayede hem kendine hem de çevresine huzur veriyor.
Modern psikoloji de bunu destekler. Yapılan araştırmalar, içsel motivasyonla yani değerlerine göre yaşayan kişilerin dış onaya bağımlı olanlara kıyasla daha az kaygı yaşadığını ve daha mutlu olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü dış koşullar değişken ama erdem sabittir. Bunu sen de hayatında uygulayabilirsin. Bugün kendine küçük bir görev seç. Sırf erdemli olduğu için yapacağın bir davranış. Belki birine iyilik yapmak, belki dürüstçe bir gerçeği söylemek, belki de adil bir karar almak. Bunu başkasının görmesi ya da övmesi için değil, sadece doğru olduğu için yap. İşte bu an kaygının yerini huzura bırakır. Unutma, dışarıda fırtınalar kopabilir. Ama senin pusulan erdem oldukça yolunu asla kaybetmezsin. Anksiyete, zihnin kurduğu görünmez zincirlerdir. Seni gerçekte olmayan senaryolarla esir alır, bugünün gücünü çalar. Ama unutma, kurtuluş onun yok olmasında değil, senin onu yönetmeyi öğrenmende gizlidir. Çünkü düşüncelerinin efendisi olduğunda, kaygı artık seni değil, sen kaygıyı yönlendirirsin. Bugün konuştuklarımız belki senin için sadece teoriler gibi görünüyor olabilir. Ama küçük bir farkındalık, küçük bir pratik bile hayatını değiştirebilir. Her kaygı anında kendine sor, bu benim kontrolümde mi? Eğer değilse bırak. Eğer evetse harekete geç. Çünkü kaygı eylemsizlikte büyür. Erdemli bir adım attığında ise küçülür. Stoacılar bize şunu öğretir. Kaygısız bir hayat mümkün değil ama kaygıya hükmeden bir zihin mümkün. Ve sen zihninin efendisi olmayı seçtiğinde kimse seni kolay kolay sarsamaz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnin seni kaygılandırmasına izin verme. Çünkü ipler senin elindedir. Şimdi sana soruyorum. Sen en çok hangi durumda kaygıya kapılıyorsun? Yorumlara yaz ki bu yolculukta hepimiz birbirimize ışık olalım. Eğer bu video sana faydalı olduysa hemen şimdi beğenmeyi, paylaşmayı ve Stoacı Mentor'a abone olmayı unutma. Çünkü attığın her küçük destek bu bilgelik yolculuğunun büyümesine katkı sağlıyor. Ve kim bilir, belki de senin yorumun bir başkasının zihinsel zincirlerini kırmasına yardımcı olacak. Unutma, hayat düşündüğün değil, yaptığın şeylerle değişir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.